Oyuncu işlerinden herkese merhaba. Oyun inceleme köşemizin konu Biomutant. iki bin on yediden beri çok şey değişti. Sevimli grafikli Zelda tarzı Immortals, açık dünya oyunlarına yeni bir anlam katan Ghost of Tsushima'lar gördü bu gözler. İnsan ister istemez bazı karşılaştırmalar yapıyor. Oyun tarzları farklı olsa da açık dünya konsepti olan her oyun bu ya da şu şekilde birbirini andırıyor. Biomutant en baştan beri farklı olduğunu söylüyor ama gerçekten farklı olabiliyor mu? Birlikte bakalım. Biomutant, kıyamet sonrası geçen bir açık dünya rol yapma oyunu.
Batman Arkham.
Hikaye epey tanıdık. Kıyamet sonrası dünyada hayat ağacını kurtarma görevi bizim minik kemirgen benzeri karakterimize düşmüş durumda. Dünyayı kontrol altında tutan kabilelerle birlikte çalışıp dünya yiyicileri durdurmamız gerekiyor. Oyuna başlarken altı farklı tür ve beş farklı sınıftan oluşan karakter yaratım ekranından geçiyoruz. Bu kısım tam bir rol yapma oyunu gibi kokuyor. Karakterin yetenekleri, çeşitli zararlı etkenlere karşı dayanıklılık seviyeleri, birbirinden farklı oynanış sunan sınıfları ve tabii ki tüylerimizin ne renk ve ne uzunlukta olacağının seçimi. Biomutant karakterimizi istediğimiz gibi geliştirme imkanı verdiği için karakter sınıfları ayağınıza pranga olmuyorlar. Bu da oyun için ciddi bir artı puan. Karakterimizi yaratıp oyuna girdiğimizde bizi Biomutant'ın örnek aldığı birçok oyundan esintiler karşılıyor hemen. Bunların belki de ilki Devil May Cry ya da oyunun geliştiricileri öyle söylüyorlar diyelim. Sanırım bu benzetmede ateşli silah kılıç kombosunun kullanımı ağır basmıştır. Açıkçası ben nedendir bilinmez daha bir Jedi Empire tadı aldım Biomutant'tan. Daha oyunun başında geçmek zorunda kaldığımız alıştırma tadındaki aksiyon sekansından oyunun dövüş sistemiyle ilgili kabaca fikir sahibi oluyorsunuz ki gerçekten Devil May Cry tarzı var. Belirttiğim gibi ateşli silahlar ve yakın dövüş silahlarının iç içe kullanıldığı bir sistem var oyunun. Bu arada oyunda her ne kadar iyi bir klavye fare desteği varsa da ikisini de denedikten sonra tercihimi gamepad'den yana kullandım.
Gamepad'le oyun oynamanın en sinir bozucu yanlarından biri olan nişan alma sisteminin Biomutant'ta otomatik hedefleme olarak ayarlanmış olması bu kararımdaki en önemli etkenlerden biri oldu. Ayrıca oyuna baktığınızda tam gamepad'lik oyun imajı da çizmiyor değil yani. Dövüş sistemi oyunun en önemli unsuru olarak lanse edilse de ne yazık ki başlarda biraz yavan kalıyor. Kapışmalar oldukça tek düze. Ufak düşmanlar için gamepad tuşlarına şuursuzca basmak bile yeterli oluyor. Yani o kadar combo yapmışlar ama tek yaptığınız düğmeye ard arda basmak olunca başlarda biraz üzdü. Büyüklerde ise az buçuk dikkatli olmak karşılaştığınız düşmanların üstünden gelmek için yeterli gibi. Ayrıca oyunun standart zorluk seviyesinde biraz uzun sürse dahi kendinizden dört beş seviye üst düşmanları bile kolayca alt edebiliyorsunuz. Burada bir denge sorunu var ve ilerleyen günlerde yamalarla bunu düzeltebilirler. Oyunu bu ne be diyerek kenara bırakmadan önce birkaç saatinizi gömmeniz gerekiyor. Dövüş sistemi oyunun üçte birlik kısmını geçince parlamaya başlıyor açıkçası. Hem karakterinizin gelişimiyle doğru orantılı olarak artan Wung Fu ustalığı hem de süper Wung Fu hareketlerinin devreye girmesiyle tek düzelikten çıkıyor göğüs göğüse çarpışmalar. Menzilli ve yakın mesafe silahlarını harmoni içinde kullanmaya başlayıp dövüşlerden en azından bir süreliğine keyif almaya başlıyorsunuz. Dedim ya, oyunun dövüş sistemi en önemli taraflardan biri diye. Bunu yapmak için elinizden akla hayale gelmeyecek çeşitli silahlar mevcut. Sadece her taşın altından çıkan ganimetleri kastetmiyorum. Oyunun oldukça detaylı bir craft sistemi var. Hem kılıç ve benzeri silah hem de ateşli silahlar için tonla farklı kombinasyon yaratmanız, oyun stilinize uygun bir savaş makinesine dönüşmeniz içten bile değil. Hiç abartmadan söylüyorum. Oyunda bulduğunuz neredeyse her şeyi silah ve kıyafet yapımında kullanabiliyorsunuz. Ayrıca eğer canınız sıfırdan bir şeyler yapmak istemiyorsa elinizdeki tüm ekipmanı da modifiye edebiliyorsunuz. Ama mesela silah yapıyorsunuz, sadece damage gösteriyor. D P S olmadığı için mesela aha beş yüzlük tüfek diye sevindiğiniz noktada bir de bakıyorsunuz ki fire rate düşük. Dolayısıyla D P S de öyle. Karşılaştırma yapması kolay olmuyor yani. Tabi bu kadar detaylı bir craft sisteminin minimum maksimum işleriyle uğraşmayı seven oyuncular için bulunmaz nimet. Peki bu kadar detaya çok gerek var mı diye soruyorsanız tuhaf silahlar yaratmanın oldukça keyifli olduğunu söyleyebilirim. Oyun sizi bir şekilde bu crafting menüsüne doğru itiyor zaten. Kıyafetlerde değil ama oynadığım süre boyunca silah konusunda biraz cimri oldu bu oyun. Bu nedenle silah yapımına ve gelişimine vakit ayırmam gerek. Ama bu süper crafting sistemine rağmen oyunun ortalarında güzel bir şey yapınca oyunun sonuna kadar götürüyor sizi.
Daha fazla geliştirme veya zorlayıp da iyisini bulma ihtiyacı azalıyor. Orada bir dengesizlik var. Crafting oyunun ekipman kısmı ile ilgili. Bir de işin karakter gelişimi var. İşte bu noktada Biomutant R P G D N A'sını gözler önüne seriyor. Standart rol yapma oyunlarından alıştığımız karakter özellikleri ve bunların etkileştiği beceriler oldukça detaylı. Tabi karakterinizi sadece fiziki ya da zihinsel olarak güçlendirmekle kalmıyorsunuz. Minik kemirgenimizin hem dövüş hem de mutant becerilerine de dikkatinizi vermek zorundasınız. Oyun burada seviye atlatmaya gelen standart upgrade puanlarının yanında radyoaktif yaratıklardan ya da özel sandıklardan elde ettiğiniz biyo puanları ve özel şehirlerden ve oyun dünyasında kurtardığınız karakterlerden kazandığınız P C I puanlarını kullanıyor. Upgrade puanları dövüş stilinizi geliştirmek, oyun dünyasında bulduğunuz silahlara hakimiyetinizi arttırmak ya da daha hızlı hareket, daha iyi pazarlık etme gibi genel perklerinizi geliştirmeye yararken biyo puanlar karakterinizin biyogenetik adı verilen saldırı tiplerine erişmenizi ya da karakterinizin çeşitli elemental zararlara karşı daha dayanıklı hale gelmenize yarıyor. Bu arada elemental zararlar demişken eğer bir yerde yeşil renkli su görürseniz bilin ki dayanıklılıkla ilgili bir probleminiz var. Ya da havada asılı mor renkli dumanlar. Bu bölgelere gitmek için özel araç gereç ve dayanıklılığa ihtiyacınız var demektir. Merak etmeyin. Her şeyin bir sırası var. Gidemedim, edemedim diye dövünmeyin sakın. P C I puanları ise yine çeşitli saldırılar ya da hareket özellikleri kazanmanıza sağlıyor. Tam bu anda oyunun bir diğer sistemi devreye giriyor. Aura. Aura sistemi tam bir Mass Effect modeli. Dünya üzerinde yaptığınız her şey, hatta daha oyunun başında yaptığınız seçim sizi karanlık ya da aydınlık tarafa yaklaştırıyor. Oyunda destekleyeceğiniz ya da düşman olacağınız kabileler, karşılaşacağınız karakterlerin size karşı tutumu ve az önce bahsettiğim P C I güçleri referansını hep bu aura sisteminden alıyor. Sistem oldukça basit işliyor aslında. Pek bir gri bölge yok. Zor durumdaki yaratıkları kurtarmak ya da kurtarmamak. Dünyanın en kıymetli hazinesinin peşinden koşmak ya da onu yok etmek. Seçimler basit. Üzerinde kafa yormaya da gerek yok. Sadece iyi çocuk musunuz, kötü çocuk musunuz ona karar verip o yolda ilerliyorsunuz. Biomutant'ın dünyası oldukça renkli. Klasik kıyamet sonrası oyunlar gibi değil. Haritaya devasa diyemeyiz ama yine de oldukça canlı ve her köşesi tehlikelerle ve pırıltılı ganimetlerle dolu. Oyunun başlarında her yere koşturmak zor gelse de bir süre sonra alacağınız binek hayvanları ve minimum koşulda seyahat etmenizi sağlayacak araçlar sayesinde çok daha keyifli hale geliyor. Bu nedenle sakın oyunun başlarında ulaşamadığınız noktalar için boşu boşuna kasmayın. Elbet bir an gelecek ve sizi o ücra noktaya taşıyacak bir şeylere sahip olacaksınız. Dibine çişinizi yapıp işaretleyeceğiniz hızlı ulaşım direkleri de unutmamak lazım. Oyunun detaylara verdiği önemin bir yansıması bu.
Hayvan dediğin çiş yaparak bölgesini işaretliyor ne de olsa. Oyun dünyası bölgelere ayrılmış durumda. altı farklı kabilenin dünya üzerinde hakimiyeti söz konusu. Bunlardan üçü aydınlık, üçü karanlık tarafa hizmet ediyor. Kendinizi ne tarafa adadığınıza bağlı olarak kabilelerle dostluklar geliştiriyor ya da husumet besliyorsunuz. Oyunun ana senaryosu bir taraftan ilerlerken bir taraftan da tüm haritayı kendi tarafınıza çevirme uğraşı veriyorsunuz. Aynı anda birçok ana görevi yürütmeniz ve öncelik belirlemeniz mümkün. E tabi bir de açık dünya oyunu klasiği olan envai çeşit yan görevlerle de uğraşmanız olası. İşin güzel yanı bu yan görevlerin birçoğunun anlamlı ödüller veriyor olması. Tabi arada beş farklı tuvaleti tamir etmek gibi görevler de var ama benim bahsettiklerim haritadaki bench pressleri bulup dayanıklılığınızı arttırdığınız tarz yan görevler. Oyunun başarılı olduğu bir diğer nokta da sizi haritada oradan oraya koşturmuyor olması. Ana görev güzergahında usul usul yan görevleri de yapabiliyorsunuz. Hiçbir zaman çok dağılmak zorunda kalmıyorsunuz. Ama yine de oyunun açık dünyası yan görevlerle doldurma isteği gözünüzden kaçmıyor. Bir anda listeniz görevlerle dolup taşıyor. Oyunun beğenmediğim taraflarından biri ise kendinizi karakterlerle özleştirmenizi, onlara karşı his beslemenizi engelleyen sessiz ana karakter ve hayvan dilinde konuşan N P C'ler. Her ne kadar uzaylısından yaratığına, hayvanından robotuna herkesin İngilizce konuştuğu oyunlar mantığa ters geliyor olsa da konuşmayan karakterlerle etkileşim sağlamak, onlarla kendinizi bütünleştirmenizi oldukça zorlaştırıyor. Neyse ki oyunun anlatıcısı başarılı. Hem seslendirme çok iyi hem de gereken her yerde araya girip size ne olup ne bittiğini anlatan biri var. Hatta bir süre sonra gerekli gereksiz yere konuşmaya bile başlıyor ve size ayarlar menüsünden konuşma sıklığını azalttıracak kadar da bezdirebiliyor. Anlatıcı iyi olmasına iyi ama bazen oyunun elinizden çok fazla tuttuğunu hissediyorsunuz. Hatta öyle görevler var ki her bir adımdan görev tanımı değişiyor ve her zaman bir sonraki adımda ne yapmanız, nasıl yapmanız, nereye vurup neyi çekiştirmeniz gerektiğini biliyor halde buluyorsunuz kendinizi. Bu da oyundaki başarma hissini oldukça aşağı çekiyor. Biomutant o hep ya da hiç tarzı oyunlardan. Oyunu severseniz dünyası, karakterleri size sıcak gelirse incik cincik oynatır kendisini. Kendine has bir tarzı olan oyunların beğenilme indeksinin temel unsuru da tam bu. Açık dünya oyunlarının patlama yaptığı son yıllarda türün hastalarında bile yavaş yavaş yılgınlık oluşmaya başladı. Geliştiriciler farklı şeyler deneyerek oyun deneyimini üst seviyeye taşımaya çalışıyorlar. Ancak yan görevlerle şişirilen oyun süreleri artık oyunculara keyif vermekten çok oyunun ana senaryosunu bile bitiremeden bilgisayar başından kalkmalarına sebep oluyor. Biomutant bu konuda nispeten insaflı. Yan görevlerle vakit harcamadan ana senaryoda zorlanmadan ilerlemenize izin veriyor ve misafirliğini on on iki saat civarında sonlandırıyor. Ama diğer açık dünya oyunlarından kendini nasıl farklılaştırıyor derseniz o konuda net bir şey söylemem mümkün değil.
Yine de tuhaf bir cazibesi var oyunun. Keşke kurduğu detaylı sistemleri daha verimli kullanmayı becerebilseymiş Biomutant. Şu anki haliyle potansiyelini gerçekleştirememiş bir oyun var karşımızda. Belki ilerleyen dönemlerde gelen güncelleştirmeler ve D L C'lerle oyun toparlanabilir ama şu an biraz vasat sınıfta. Bu videomuzda Biomutant'a yer verdik ve incelemesini gerçekleştirdik. Benim düşüncelerim bunlar. Sizin düşünceleriniz neler? Lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepinize iyi oyunlar.